Sihirli balık, Killifish cinsi balığın öğretici yetiştirme kitidir. Kitimiz sayesinde bu inanılmaz canlıların yaşam döngüsünü inceleyip, yumurtaların biyolojik gelişiminden doğuşuna, yavru döneminden yetişkinliğe kadar olan süreci yakından takip edebilirsiniz. Kitimizin içerisinde bir adet kullanım kılavuzu, bir adet mini akvaryum, bir adet doğurtma kabı, bir adet büyüteç, bir adet pastör pipeti, yavrular için canlı artemia yem, bir adet yetişkin yemi, yemlemeyi yapmak için kürdan, renkli taş karışımı ve sihirli balık yumurtası bulunmaktadır. Kullanım kılavuzundaki talimatlara dikkatlice uyunuz. Talimatlara uymadığınız takdirde işleminiz başarısızlıkla sonuçlanabilir. Kullanım kılavuzunda kilifişler hakkında daha detaylı bilgiye ve kitin daha detaylı anlatımına ulaşabilirsiniz. Sihirli balıklarınızı canlandırmak için oda sıcaklığında bekletilmiş suyu doğurtma kabınıza boşaltınız. Sihirli balık yumurta karışımını doğurtma kabına ekleyiniz. Bu işlemi doğru yaptığınız takdirde balıklarınız bir ila kırk sekiz saat arasında canlanacaktır. Sihirli balıklarınızı ana akvaryuma transfer etmek için önceden yıkadığınız renkli taş karışımını mini akvaryumunuza ekleyiniz. Üzerine oda sıcaklığında bekletilmiş içme suyunu dökünüz.
Pastör pipeti yardımı ile balıklarınızın doğurtma kabından mini akvaryuma transferini sağlayınız. Balıklarınızın transferini gerçekleştirdikten sonra doğurtma kabınızı duru su ile yıkayıp yavru yemi canlandırma işlemi için hazırlayınız. Yavru yemi poşetinden çıkan talimatlara dikkatlice uyunuz. Talimatlara uymadığınız takdirde işleminiz başarısızlıkla sonlanabilir. Yavru yemi poşetinden çıkan iki tüpten birini doğurtma kabına boşaltınız. Üzerine içme suyunu döktükten sonra suyu pastör pipeti yardımı ile iyice karıştırınız. bir ila kırk sekiz saat arasında canlanan Artemia yavru yemini dilerseniz büyütecinizle yakından gözlemleyebilirsiniz. Canlanan artemiyalarınızı pastör pipeti yardımı ile toplayıp yavru balıklarınıza besleyiniz. Bu işlemi günde bir iki defa tekrarlayınız. Yetişkin balıklarınızı kitinizin içerisinden çıkan kürdanın ucunu ıslatıp yem tübünüze batırarak ve bu işlemi günde bir iki defa tekrarlayarak besleyebilirsiniz. Yenmeyen yemler su yüzeyinde ve dibinde kir yaratacağından pastör pipeti yardımı ile bu pislikleri gün aşırı temizleyiniz. Kirli bir ortam balıklarınızı kaybetmenize sebep olabileceğinden temizlik işlemini dikkatlice uygulayınız.
Haftalık yüzde elli su değişimi gerçekleştiriniz. Doğurtma kabı yardımı ile suyu yarısına kadar boşaltınız. Bu sırada balıkları almamak ve zarar vermemek için özen gösteriniz. yüzde ellisini boşalttığınız suyu oda sıcaklığında bekletilmiş içme suyu ile doldurunuz. Suyu akvaryumun kenarlarından ve yavaşça dökmeye özen gösteriniz.